Zaten memleketimizin düşman istilasından kurtuluşu da bütün vatandaşlarımızın, Müslüman kardeşlerimizin 7'den 70'e harbe iştirak edenlerle etmeyenler, hatta dul kadınlar, evdeki çocukların dahi dualarıyla memleket kurtulmuştur. İnşallah böyle bundan sonra da bunlara devam edeceğiz. Bir konu hatırıma geldi. Niğde'de bir hoca efendi gece sabaha dek dua ediyor. 26 Ağustos gecesi sabaha karşı hanımını uyartıyor. Diyor ki hanım, hanım kalk. Hasan Dağı'ndan 19 tane top atıldı. Duydum.
Allah diye!
Zafer kapısı açıldı diyor. İşte bu gibi duaların ve çalışmaların neticesi güzel vatanımız böyle cennet haline gelmiştir. İçimizde olan nifak sahibi kimselere de alet olmayalım ve onların tuzaklarına düşmeyelim. Vatanımızı her cihetten korumaya, birlik ve beraberlik olmaya çalışalım. Allah-u Teala Hazretleri cümlemizi sırat-ı müstakiminden ayırmasın, rızasına muvaffak kıldığı kullarından eylesin.
Amin. Amin.